Arkadaşlar evet. Yine Among Us çekeceğiz. Evet, geldiler şu an. Evet. Gidiyorlar. Bu arada farklı bölüm. Aynısı değil. Aha. Bir şey oldu. O zombi geldi. Ses açayım ben. Evet. Şu an oradan zombi çıkıyor şu an. <laughs> Bir şeyler yapıyorlar. Görev mi ne yapıyorlar? Bir şey yapıyorlar ama anlamadım. Evet. Oo, bunlar geliyor hala. Oo. Bunlar gidene kadar diyeceğim de oyunda hıp hızlı geliyorlar ya. Aa, grili var bu sefer.
Hmm.
Aa, iki mavili var. Yo, biri morumsu. Evet. <laughs> Minecraft'taki zombi sesinin aynısı. Evet. Şu an bir şey yapmaya çalışıyorlar. Görev yapıyorlar sanırım. Aha. Hepsi toplandı buraya. Ne diyor? <laughs> İngilizcem çok yok. Oynuyor. <laughs> Tabletin şarjı mı az? Bir dakika. Yo, altmış altı dur. Bir dakika. Ekran görüntüsünü açayım. Aman görüntü diyorum. Işığını açayım. Heh. Ne diyor? Allah! Lan ne oluyor? Kırmızılı da zombiye dönüştü. Tamam. Geliyorlar. Elleri yukarıda geliyorlar. Heh. Düğmeye basacak mı? Alkış yapıyor. O ne? Ben crafting table <laughs> kılıç. Ya abi, Minecraft mı burası? Taş bir taş gibi bir şey var. Onu ondan bulmaları lazım. Alarm ötüyor. Aa, crafting table buldular. <laughs> O tahta gibi şeyi nereden bulacaksınız? Ana. Ana nereden yapıyor onları? Elmasını elması nereden buldu bu? Kendisine kalmadı. Griye de kalmadı.
Hmm.
Ne di? Ne oluyor? Hayır ya, zombiler geliyor. Bu gri ile neydi başka? Yeşildi sanırım. Onlar dursun, diğerleri savaşsın. Aha, savaşıyorlar. Ne oluyor şu an? Sıkıştılar. Çok değişik bir şeyler oluyor şu an. Anlamadım. Oo, kimi kaldı? Bunlar kaldı da balta ve ok, neyse de baltayla ne yapacağım? Ama elmas balta. Yeşillinin elinde hiçbir şey yok. Aa, aa vurdu. Ok atıyor mavili. Hayır hayır hayır. Morlu da gitti. Hadi ok at, ok at. Tek bu kaldı. Uzaktan ok at diyeceğim de hiçbir şey olmuyor. Ev gibi bir yer yok mu saklan? Gidiyor bir yere. Ne oldu? Aa, Rogar kapağından mı gireceğim? Rogar kapağı değil daha doğrusu da. Neyse. Kanaliz kanalizasyon. Boş verin. Anladınız siz. Evet. Şu an zombiler gidiyor. Allah. Aa, yeşilli burada. Bir şeyler yapıyor. Ne yaptı? Allah. Ne oluyor? Şu an bir şey gösterdi yeşilliği ama anlamadım. Biz bunlara yeşilli morlu demeyelim. Bence ad koyalım bunlara. Adlarını yorumda yazın. Yorumlara yazın. Yeşilli şu şu, yeşilli Mustafa mesela. Öyle bir şeyler yazın. Öyle. Bir şeyler anlatıyor. Tamam. Crafting table'ı buraya getirmişler. Ya da burada bir tane daha vardı. Oy! Yeşilli kılıcı alsana. Ya yeşilli almadı ya. Yeşilli yine bir şey alamadı ya.
Mavili burada bekliyor şu an. Neden? Mavili biraz şüpheli. Neden duruyor orada? Ne oluyor? Ha, kapıyı kapatacak. Kapattı şu an kapıyı. Oo. Oo, gidiyorlar. Tamam, iyi. Nereye gidiyorlar ama o önemli. Başka bir yerden girmesinler. Gir, girmesinler aynen. Girmesinler. Hayır ya abi. Bunlar çok akıllı ya. Çok akıllılar. Önlerine çıkarsa şaşırmam. Ee, konuşuyorlar. Allah. Evet. Zombiler şu an gidiyor. Bir yere gidiyorlar. Her, bütün elektrik kabloları bozuk. Her şey bozuk. Da bizimkiler nerede? Aa, biri burada ne yapıyor? Ne yapıyor? Altın elma bulacak. Maviliği görmedi değil mi zombi? Oh, görmedi. Kaç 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 kaç. Kaçsana. Neyse gitti zaten. <coughs> Zombinin arkasından gidiyor. Ne yapacağım? Takip ediyor herhalde. Yo. Bir yere girdi. He, crafting table yine. Bir eşya mı alacak? Hadi. Hadi. Bir kılıç gelsin. Hayır. Hayır ya. O ne la? Aa, vallahi çıktı. İksir çıktı bir tane. At o iksir. Su mu ne? Zombi görmedi onu. Oye. Ben maviyi tutuyorum. Bence mavi kazanacak. Hadi.
Görmüyorlar değil mi? Tamam, görmesinler. Ne yaptı? İnsan mı yapacak onu? Aa evet, arkadaşı yaptı onu. Heh. Hadi bir şeyler daha. Aha. Kılıcı al. Diğerlerini arkadaşına ver diyecektim de. Mavi düşen Fenerbahçeli olanlar yoruma yaz. Mavi ve sarı. Ben Beşiktaşlı. Hadi. Hadi ona da yapın. Hadi öl, ölsün, ölsün, ölsün. Aman ölsün diyorum. İnsan olsun. Yes. Allah. Oynuyorlar. Hadi bir daha yapın hadi. Oğlum niye bir daha gidip gelip yapıyorsunuz? Git gel yapıp duruyorlar ya. İki kere alın ondan. Hadi. Üç kişi oldunuz. Allah. Bir şeyler yazıyor. Oo. Kendinden oo bayağı yaptı kendinden. Oha, bir tane daha oldu. Oo, bir tane daha oldu. Beş kişi oldular. Gidiyorlar. Bu ikisi bekliyor. Ha, tamam, onlar da gidiyor. Evet. Aha, bunlar geliyor. Son bir tane daha kendilerinden yapacaklar. Dört kişi olacaklar. <clears throat> Dörde beş olacaklar. Bunlar altı kişiymiş. Dörde beş olacak. Hayır ya, boşa gitti. Tek ok kaldı. Tamam, mavili kaçsın. Mavili ne yapıyor? Kaç. Nereye kaçacak?
Ört kapıyı. Ha, kapı örtüldü. Burada kanalizasyon, kanalizasyon da yok. Ha, hiçbir şekilde giremezler. Ya bayağı yapıyor kendisinden şu an. Aha. Pembeli var burada. Pembe. Pembeye bakın. Evet. Oo, bunlar ne? Bağırırsınız tabii, o ne? Siz kendinizi kopyalayamıyorsunuz mu ya? Onlar kendilerinden yapıyor. Siz yapamıyorsunuz mu? Anca bağırıyorsunuz ya. İkiye bölündüler. Crafting table'dan ne yapacağım? Kılıç. He. He. Kılıçla onları yok edecekler. Oo, bence yenersiniz. Hepinizin kılıcı var şu an. Gidiyorlar. Oy. Ok attı yukarıdan. Oo. Kim attı onu? O pembeliymiş. Onu bilin. Pembeli pembeli. O pembeli. <laughs> Şu an sarı ve kahverengi kaldı. Bir de yeşil. Yeşille kahverengi ayrılmasa daha iyi dövüşeceklerdi. İkiye ayrıldılar. Aha. Şu an çok kötü olacak. Bağırıyorlar. Aha. Oy.
Şu an Allah, grili de gitti. Tek mavili kaldı diyecektim, hepsi gitti şu an. Aa, yeniden mi doğdular? Yoksa onlar başkaları mı? Aa, su yeşili renginde bir tane var. Pembe de geldi, pembe. Pembeli geldi. Pembe pembe pembe. Ne yapacağız? He. Onlar kendine ışın. He. O makineyi patlatacaklar. Bir daha zombi olmayacak. Tamam. Ama T N T'yi nereden bulacaksınız? Crafting table'a koşun hadi. Koş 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 crafting'e. Crafting'e koş. De, de, de. Crafting table'a mı gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Gidiyorlar. Ayak seslerini dinleyin. O ne? Pembe nasıl ses çıkardı öyle? Aa, Allah patlayacak. Abi. Bir de çakmakla da yapmaz. Heh, tuttu. Çakmak almadınız. Ha, koyunca patlıyor herhalde. Anladım. Yere koyunca patlıyor. Nerede o makine? Ha, şurada. Öldürün onları. Heh. Koş koş koş. Grili geliyor mu arkadan? Heh, geldi grili. Bu iş olmayacak gibi gözüküyor. Evet. Vurun vurun. Yok, bence o eş, işlemeyecek. Grili şu an gelmiyor ki. Gr- Hayır. Oy. Ama Grili'nin kendi de öldü. Ha, altından gittiler. Hem bir daha zombi olmuyor hem de altından geçtiler. Ne bura? İkinci bölüm mü neresi?
Anlamadım. Evet arkadaşlar, devamı yarın gelecek. Devamını merak ettiniz değil mi? Kendiniz izleyebilirsiniz. Among Us yazınca çıkıyor zaten. Ama Us'u birleşik yazacaksınız. Yani ya birleşik yazmasanız da çıkar da. Ben birleşik yazdım bilerek ve çıktı. Hadi güle güle.